Muğla'da akrabalarını ziyaret etmek için 3 gün önce evinden ayrılan 71 yaşındaki Ramazan Çayabak'ın dönmemesi üzerine AKUT'la Muğla Afet ve Acil Durum Müdürlüğü ekipleri çalışma başlattı.
Arama yapıldı mı?
Muğla merkeze bağlı Yörükoğlu köyünde yaşayan 71 yaşındaki Ramazan Çayabak, 3 gün önce Turgut köyündeki akrabalarını ziyaret etmek için araçla evden ayrıldı. Çayabak'tan bir daha haber alınamadı. Jandarma ekiplerine başvuran Çayabak'ın yakınları ve köylüler, jandarma ekipleriyle bölgede yaşlı adamı aradı. Çayabak'ı bulamayan yakınları AKUT'la Muğla Afet ve Acil Durum Müdürlüğü ekiplerine haber verdi. Bölgeye gelen ekipler Çayabak'ın son görüldüğü noktadan yola çıkarak Çakmak Köyü mevkiindeki alanda arama çalışması başlattı.
Şey Engin olabilir veya şey olabilir.
Engin miydi acaba şey? Babası da bunun kaptan.
AKUT Bodrum ekip lideri Saadettin Uslu yaptığı açıklamada AKUT olarak 26 kişilik ekiple arama kurtarma çalışmasına katıldıklarını, sabahın erken saatlerden bu yana arama çalışmalarına devam ettiklerini söyledi.
Arama yapıldı mı?
Uslu, arama çalışmalarını Muğla Afet ve Acil Durum Müdürlüğü ekipleri ve köylülerle birlikte sürdürdüklerini ifade ederek şöyle konuştu.
Şu anda 26 kişilik ekibimiz var, AKUT ekibi olarak. Sivil savunmadan arkadaşlar var, köylüler var. Biz AKUT Bodrum, Marmaris, Muğla ve Milas'taki arkadaşlarla beraber buradayız. Ortak bir operasyon. Dün öğleden sonra buraya intikal ettik saat 3.30 sıralarında. Saat 2 sıralarında da Marmaris ekibimiz gelmişti zaten. O saatten bu saate aramalarımız devam ediyor. Dün gece saat 11 sıralarında ara verdik. Sabah saat 6'da tekrar başladık. Mevcut bölgeleri tarıyoruz. Şüphelendiğimiz gidebileceği bölgeleri tamamen tarıyoruz.
Çakmak Köyü Muhtarı İbrahim Doğansa, Ramazan Çayabak'ın Turgut Köyü'ndeki akrabalarını ziyaret etmek için yola çıktığını, Çayabak'tan bir daha haber alınamadığını belirterek ekiplerle birlikte arama çalışmalarına katıldıklarını söyledi.
Şey Engin olabilir veya şey olabilir.
Engin miydi acaba şey? Babası da bunun kaptan.
Dur.
Küçük.